Sana gelinle beraber geleceğimi söylemiştim. Peder, düğün törenine başlayın.
Evet.
Annemin yaptığı çok yanlış.
Şimdi ikiniz de oturun. Sindur'u gelinin başına sür.
Seni aşağılamak gibi bir niyetim yoktu anne, inan bana. Çocuğumun hayallerinin yıkılmasına izin veremem. Beni istediğin gibi cezalandırabilirsin. Ben kendim gidip damadın ailesinden özür dileyeceğim.
Hayır. Ne gerekiyorsa ben yaparım. Madem Bondita gitti, Tupur da onunla aynı yaşlarda, öyle değil mi? He? Bondita olmazsa o zaman yerine Tupur gelin olacak.
Hayır. Bu Bondita değil. Baba, benim istediğim gelin bu değil.
Arkadaşım, kahveni getirdim.
Teşekkür ederim Bondita. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşım, bizim hayallerimiz gerçekleşmeye başladı ama sen neden ağlıyorsun?
Bunlar sevinç gözyaşları Bondita. Sen Londra'ya gideceksin, okuyacaksın ve nihayetinde avukat olacaksın Bondita. Şimdi sen avukat olacaksın. Sumati annenin hayır duaları da bizim yanımızda.
Evet arkadaşım, onu ilk defa bu şekilde gördüm. Mutlu oldum.
Şu bir gerçek ki onun güveni, duaları ve yardımı olmadan hayalimizi gerçekleştirmemiz imkansızdı. Bu mümkün değildi. Değil mi?
Haklısın tabii. Ama ben de senin gibi hem mutlu hem de üzgün hissediyorum. Hayalimi gerçekleştirmek için çok sevdiğim insanlardan ayrılmak zorunda kaldım. Söz veriyorum, aradaki mesafenin hiçbir önemi yok. Bağımız bundan dolayı kopmayacak. Çok çalışıp kendimi geliştireceğim ve en sonunda buraya geri döneceğim Maniru. Annemi gururlandırmak için çok çalışacağım, söz veriyorum.
Biz başka kızı beğendik. Siz bize başka gelin mi getirdiniz?
Tupur çok iyi ve kültürlü bir ev kızı. Bütün ev işlerini bilir ve çok iyi ilahi de söyler. Ayrıca onda Bondita'da olan kusurlar da yok. Hiç dik başlı bir kız değil.
Kalindi, sen hastanın burnu akıyorsa ona kulak damlası verir misin?
Ne sihir varsa o doktorun elindedir, ilaçlarda değil. Doktor olmadan ilaç deva da olur, zehir de olur. Bondita küçükken benimle hiç yaşamamıştı. Babasını çok küçük yaşta kaybetti. Annesiyle beraber dayısıyla yengesinin yanına gittiler.
Ama Tupur benim yanımda doğup büyüdü. O Bondita'nın aksine eğitimli değil ve onun gibi kötü bir geçmişi de yok. Bana güvenin. Tupur Bondita'dan çok daha iyi.
Hayır Kalinde. Seni dinlemeyeceğim. Ben Bondita'yı gelinim olarak seçtim. Yani sadece onunla evlenirim, kardeşiyle değil. Beni anlıyor musun?
Sandıklar! Bunlar da Tupur'un çeyizi. Sen Bondita için bir şans olacaktın. Ama Tupur daha evine adım atmadan sana resmen zenginlik yağdırmaya başladı. Baksana şunlara.
Biz tüm bunları istemiyoruz. Altından daha da getirseniz bu yaptığınızı kabul etmeyiz, tamam mı?
Biliyorsun ki tüm varlığımızı ve evimizi kaybettik. Her şeyimizi ipotek ettik. Eğer bu çeyizi alırsak büyük saygınlık kazanırız. Bondita'ya da kız kardeşinin olmasının ne önemi var senin için ha?
Biliyorum aklında birçok soru var ama ben bunları ailemizin itibarını korumak için yapıyorum. Bondita kaçarak ismimizi lekeledi ama Chandrachur bence çok iyi bir insan. Ailesi de saygın.
Ama Tupur'u mutlu edebilecek mi? Ya bu evliliğin acısını Tupur'dan çıkarmaya kalkarsa ne yapacağız anne?
Tupur'un mutluluğuna gelince her kız kocasının gönlünü kazanmıştır. Eminim ki Tupur da kocasının gönlünü kazanacak. Buna dua ediyorum. Siz merak etmeyin. Ve kararımızdan sakın geri adım atmayın. Bütün sorunlarımız çözülecek. Siz bana güvenin. Tupur, her şey güzel olacak. Sen bana güven Tupur.
Olacaklara kim engel olabilir? Olan oldu. Hadi törene başlayalım.
Ama baba...
Fazla söze gerek yok. Hemen git ve ve Sindur'u kafasına sür.
Bu evliliği onaylıyorum.
O zaman hayırlı olsun diyelim. Eminim ki Tupur evini cennete çevirecektir. Bondita çok inatçıydı. Onun içindeki fırtınayı sakinleştiremezdin sen. Hadi bakalım.
Tebrikler Bayan Bondita. Londra Hukuk Okulu'na girişinizi garanti altına aldınız ve kalacak yerle ilgili tüm formaliteler halledildi. O zaman Bay Anirudh, Bondita artık bizim sorumluluğumuzda. Hayırlı olsun.
Yurdunu sevdin mi Bondita?
Evet.
Oradaki görevli gerçekten çok iyi. Eminim ki seninle çok yakından ilgilenecek. Biliyorsun Bondita, hayatta bazen bazı şeyleri kazanmak için bazı şeyleri kaybetmek gerekir. Ve bunun arkada kalmasını sağlamak gerekir.
Ne kaybetmem gerekecek Anirudh anlamadım.
Beni kaybetmen gerekecek. Önümüzdeki sekiz sene boyunca benimle görüşüp konuşmayacaksın. Hatta telefon bile etmeyeceksin. Kimsenin senin burada olduğunu bilmesini ve engel çıkarmasını istemiyorum. Asla istemiyorum. Sen burada kalıp eğitimine ve öğretimine odaklanacaksın. Ama benim geri dönmem gerekiyor. Orada yapacak çok iş var Bondita ve ben...
Biliyorum. Bu sadece benim güvenliğim için ama...
Senin Tulsipur'daki güvenliğin ne olacak o zaman Anirudh? Ben senin için endişelenmez miyim?
Bondita beni yine şaşırtmayı başardı. Onun ileride çok iyi bir avukat olacağına inancım tam. Mükemmel bir avukat olacak.
Bana cevap ver Anirudh. Hiçbir cevabın yok mu yoksa?
Bondita, ara sıra sana mektup yazarım. Ama...
Ama telefonla konuşmayacak mıyız yani?
Hayır Bondita. Telefonla konuşamayız.
Neden ama?
Çünkü birbirimizin sesini duymaya dayanamamaktan çok korkuyorum. Anlıyor musun beni? Çok, çok korkuyorum. Mektupları doğrudan sana değil de görevliye yazarım. Böylece iyi olduğunu anlamış olurum. Lütfen anla beni, lütfen.
Hayır, olmaz. Hava ve su olmadan yaşayabilirim. Ama seni görmeden ve sesini duymadan yaşayamam işte. Böyle olmasını istemiyorum. İstemiyorum işte. Öyle yaşayamam. Kabul etmiyorum.
Bondita. Bondita bekle lütfen. Sakin ol, rica ediyorum. Bugüne kadar öğrendiğin her şeye inanıyor musun? Söyle bana şimdi, hadi. Hepsini benden öğrenmedin mi?
Hmm.
Beni öğretmenin olarak kabul ediyor musun?
Evet.
O halde Bondita, ben de senden bugün borcunu ödemeni istiyorum. Bu borç aramızdaki uzaklık kadar olacak. Borcunu ödeyecek misin? Şimdi söyle bana. Sözünü tutabilecek misin?
Evet. Sözümü tutacağım. Söz veriyorum. Ama en azından dikkatim dağılınca kimin yardım edeceğini söyle bana. Yalnız hissetmek istemiyorum.
Bondita, eğer birinden korkar ya da birini özleyecek olursan, Tanrı'ya sığın Bondita. O sana her zamanki gibi yol gösterecektir ve seni yalnız bırakmayacaktır. Lütfen burada bekle, hemen geri döneceğim. Tamam mı? Sakın bir yere gitme.
Havuza para atıp dilek diliyor. Bizim orada da yapılırdı bu. O zaman ben de bir şey isteyeyim. Hadi Bondita, bir dilek de sen tut şimdi.
Tanrım, sana bugün uzak bir ülkeden sesleniyorum. Dilerim ki arkadaşımla hiç ayrılmayız ve ben avukat olunca da tekrar bir araya geliriz. Onu kaybetmek istemiyorum Tanrım, ne olur.
Şimdi iyi misin?
Evet, iyiyim ben, merak etme. Annem der ki Anirudh, biz sadece kaderimiz bizi tekrar birleştirmek isterse ayrılırmışız. Ama biliyor musun, bazen uzaklıklar bağları daha da lezzetli yapar. Tıpkı bilmediğimiz bir tatlı gibi.
Hmm.
Gerçekten çok çalışacağıma ve seni daima kalbimde taşıyacağıma söz veriyorum Anirudh. Dediğin hiçbir şeyi unutmayacağım. Her hareketimde seni hatırlayacağım. Ne kadar uzakta olursan olayım da hep hatırlayacağım Anirudh.
Ayrılık ve üzüntüden bu kadar konuştuğumuz yetti bence, ne dersin? Şimdi ben burada olduğum sürece mutlu şeylerden bahsedelim. Artık gözyaşı yok. Sadece gülümseme var. Anlaştık mı Bondita? Bondita, şuna binmek ister misin?
Çok çalışıp avukat olacağına inanıyorum. En iyi arkadaşın. Arkadaşım! Arkadaşım! Arkadaşımı gördünüz mü acaba?
Bay Anirudh Hindistan'a gitmek üzere ayrıldı.
Ne?
Arkadaşım beni görmeden Hindistan'a gidiyor. Nasıl yapar bunu? Arkadaşım!
Beni affet Bondita. Biliyorum uzağa gitmem seni üzecek ama Tanrı'dan sana güç vermesini ve iyi bir avukat olduktan sonra Hindistan'daki kadınlara örnek olmanı dilerim. Sen iyi bir avukat olacaksın Bondita.
Tanrım, gitmeden önce son bir defa arkadaşımı görmeyi diliyorum.
Öğretmenin senden borcunu istiyor Bondita. Ona bunu vererek borcunu ödeyebilecek misin?
Tamam, sözümü tutacağım Anirudh.
Üzgünüm sevgili Bonditam. Seni görmeden gidiyorum ama ya senin gözlerine bakınca cesaretimi toplayamasaydım o zaman ne yapardım? Güzel gözlerine bakıp veda ederken.
Her zaman, her an bana yardım ettin. Söz veriyorum, seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Ve bir gün avukat olup geri dönünce ilk iş olarak seni görmeye geleceğim.
Babaanne,
Babaanne kaybetmeyi asla kabul etmez. Sen buraya hangi yüzle geldin ha? Benimle alay etmek için mi? Yüzüme bakıp gülmeye mi? Roy Chaudhry'lerin Das ailesini bir kez daha yendiğini söylemek için mi geldin? Roy Chaudhry'lerin Das ailesinin bir kızını daha rezil ettiğini bana hatırlatmak için mi geldin yoksa ha? Ne senin derdin? Açık söyle. Bana ve bu aileye sorun çıkarmaktan sıkılmadın mı artık?
senden özür dilemeye geldim. Artık bu kazanıp kaybetme meselesini bir kenara bırakmamız gerektiğini söylemeye geldim. Bondita'nın iki ailenin de duasını ve sevgisini almasını istiyorum ve her zaman Tanrı'nın yanında olması için Bondita'nın dua ediyorum.
Neye bakıyorsunuz siz? Polisi arasanıza. Sen de biliyorsun ki biz bu adamın hatalarının sonucuna katlanıyoruz.
Aramanıza gerek yok. Ben isteseydim arardım zaten. Tek istediğim şey Bondita'nın iki ailesinin barış içinde olmasıydı. Hepsi bu.
Anlattıklarını dinlememize gerek yok. Gidin ve müfettişi çağırın hemen.
Polisi aramamıza hiç gerek yok. Anirudh Roy Chaudhry, büyük toprak sahibi, ayağımıza gelmiş, bize yalvarıyor. Onu hak ettiği gibi karşılamalıyız. Sana hak ettiğin gibi davranacağız Anirudh. Şomik, git. Bana silahımı getir hemen.
Arkadaşım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.